üç boyutlu yazıcı şirketinden para kazanılır mı? Part üçten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Part birde bahsetmiş olduğumuz bu işe girerken sizlere yardımcı olan sitelerle alakalı bilgiler vereceğiz. Çok sormuşsunuz. Abi hangi site, hangi siteden yardım alabilirim? Arkadaşlar bizlere bugün yardımcı olan üç D Printer Desteğe çok teşekkür ediyoruz. üç D printer destek nokta com'a girdiğinizde direkt karşınıza çok sade soft bir sayfa çıkıyor. Bu sayfadan öncelikli olarak maliyet hesaplarına tıkladığınızda kendi cihazınızı buradan direkt olarak seçiyorsunuz. O kadar güzel bir altyapı yapmışlar ki direkt olarak yazıcının güç tüketimi, saatini yazıyorsunuz. Örnek saat arkadaşlar bunlar. Şu an size göstermek amaçlı yazıyorum. Gramajı buradakiler gibi yazıyorum. İşçiliğinize on lira yazıyorum. Amortismanınız yok. Fire payınıza yüzde on, paketleme kargo bedelinize on T L yazdığım zaman, maliyet hesapla dediğim zaman arkadaşlar direkt olarak sizlere ürününü bastı, ürününüzü bastığınızda cebinizden çıkacak fiyatı karşınıza çıkartıyor. Burası ciddi bir sayfa. Gerçekten çok çalışmışlar üstünde. Bunlara, bu konuda kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Forum sayfasına geldiğinizde genel tartışma, üç D printer, filament, printer satın alma, ikinci el satın alma, hangi ürünlerde hangi sorunlar yaşanılabilir, yazılım güncellemeleri, bak burada Z eksen yatak kalibrasyonu, bunlarla alakalı bulabileceğiniz bütün destek bilgileri, yani işleyişinizle alakalı, iş hayatınızla alakalı ne sorun yaşayacaksınız, nereden filament almalısınız, hangi sıkıntılarla karşılaşacaksınız, bunu tamamen üç D Printer destekten bulabilirsiniz. Burada puan market var. Kayıt olduktan sonra işte form sistemidir. Buralardan puan kazanabiliyorsunuz. Seviye atlayabiliyorsunuz. Bu sayfaya girip kayıt olduktan sonra iş hayatınızda veyahut da bu işle alakalı geleceğinize dair yatırım yapmakla alakalı kafanızda daha net bir bilgi elde edeceksiniz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan soru işaretleri varsa da yorumlarda mutlaka buluşalım. Keyifli günler.